Bundan sonraki videolarımızda inşallah pasta ve cila işlemleri yapacağız araçlarımıza. Kendi araçlarımızı bu şekilde boyama ve cila işlemleri yaptık. İnşallah bundan sonra pasta ve cila yapacağız. Sağ tampondaki çizgilerin onarımı yapıldı. Sağ tamponun far altında çizikler vardı. Bunlar kapatıldı ve son halini bu şekilde göstermiş olduk. Evet. Boyama işleminden sonraki son hali. Sol çamurluk.